Yeni Forza Motorsport videosuna hoş geldiniz. Nürburgring'deyiz. Gene yarışmıyorum bu pist denk gelmediği için. Bu arada oyuna güncelleme geldi arkadaşlar. Eğer oynayanlarınız varsa içinizde oyunda birçok hatayı düzelttiklerini açıkladıkları ve birçok yenilik getirdikleri bir güncelleme yayınlandı. Ortalama olarak indirme paketini bitirdiğinizde yetmiş iki gigabaytlık bir güncellemeden bahsediyoruz. Ben güncellemedeki yenilikleri, yeni arabaları ve yeni challenge'ları açıkçası test etmedim. Benim için önemli olan çünkü online yarışlar. Ben sadece online yarış yapıyorum. Bir bakalım neler değişmiş oynanışta, online stabilizasyonda, oyunun akışında. Her şeyi şimdi anlarız inşallah ya birader. Oldu mu şimdi? Neyse ki ceza yemedik. Bir kez daha. <laughs> Pardon canlar. İki klasmanlı bir yarış burası. Bu arada burası. Hadi artık dön. Geri zekalıya bak, dönmüyor. Andaval andaval geziyor orada. Neyse. Ceza sisteminde de büyük güncellemeler olduğunu dile getirdiler. İnanmak istiyoruz kendilerine. Çünkü çok aptal bir ceza sistemi olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Mesela burada bana ceza çıkarsa büyük aptallık yaşanmış olur. İnşallah çıkmaz, çıkmadı da. Güzel, helal lan. Oo. Pardon pardon. Oğlum bizim arabaların diğer klasmandan bu kadar iç içe gitmemesi lazım. Diğer klasman bizden çok daha iyi çünkü. Aman. Hiç iyi bir hata değildi bu ya. Bayağı sıra kaybettirdi bize. Oy! Baba yolladık. Birilerini pazara yolladık ama ya ay ya oğlum elemanın arabası bizimkinden çok daha iyi olması lazım. Bizimkinden çok daha farklı bir klasmanda daha hızlı giden ve daha iyi dönen bir arabaya sahip. Gerizekalı yüzünden kaza yapıyoruz çünkü aptal dönemiyor. Neyse, sıkıntı yok, sakince. Sessizce ve sakince. Hop şöyle. Bak halen daha spin atanlar var. Şu artık kuzey kısmına, burası kuzey kısmı diye geçiyor olabilir mi acaba? Çünkü isminde Nord var. Tabi Almanca'da kuzey ne demek tam olarak bilmiyor olsam da. Ben kuzey diyeceğim şu anda buraya. Pistin bu kuzey kısmında bakalım, bir saatlik yarış bu arada burası. Ay aman. Bir saatlik yarış, dayanık, dayanıklılık yarışı. Bakalım neler olacak. Şu anda an itibariyle sekizinciyiz. üç klasman yarışıyor burada arkadaşlar. Biraz zor bir yarış farkındaysanız. Videoya da bunu nasıl yansıtacağım acaba? Arkadaşlar Kick yayınlarımızı da kaçırmayın. Kick'te Forza Motorsport yayınları da yapıyorum. Farklı Forza oyunları, Car, Car Street, e, Car X Street değil mi? Evet. Car X Street gibi oyunlar da oynuyoruz. Bak bu farklı bir klasman. Uzaklaş babacım benden. Benim yanımda çok fazla takılma. Diyeceğim ama ilerleyemiyor bile eleman. Neyse. Kick aboneliklerimizi de açmayı başardık sonunda.
Eleman bizi geçin geçin, hepiniz bize geçin. İstemiyorum hiçbirinizi. Aramızdan sıyrılın, çabuk olun. Ay. Bir an önce şu kaostan kurtulup. Ya pardon da kardeş. Bak. Ya özür dilerim de öyle bir yola çıkış, lütfen ceza verme. Teşekkür ederim. Öyle bir yola çıkış olabilir mi ya? Oğlum ceza sistemini bayağı geliştirmişler lan. Normalde bunların hepsi cezaydı. Yani normal şartlarda bunlara hep ceza veriyorlar. İyi kazasız aman. Ya git. Sakince geçsene beni aptal. Benim buna yol vermek gibi bir sorumluluğum yok bu arada. Onun kendisi beni geçebilmesi gerekiyor sorumluluklar <laughs> söz konusu olduğunda. Ama işte online olunca arkadaşlar tabii ki de bazı insanlar söyleneni tam olarak yapamayabiliyorlar. Aman aman. Spin atanlar falan beni çok tribe sokuyorlar. Ay. Hiç şey değildi. Ya bu gerizekalı diğer hızlı giden süper arabadaki G T yok, G T klasmanı değil o. Hangi klasmansa artık sürekli olarak kaza yapıp düzlüklerde bizi geçmeye devam ediyor ve bu durum beni çok rahatsız ediyor. Kaza yapmaya devam etmemesi lazım ki biz artık kendi yarışımıza odaklanabilelim. Of, burada büyük bir grup kapışmamız var. Bakalım ne olacak. İnşallah hatasız, kazasız atlatırız şuraları da. Yarışımızın keyfini çıkartıp Aa, dedim ve elemana bodoslama gidiyordum. Ben kendi fren noktama göre fren yaptım aslında da işte. Onların fren noktası farklı olunca bunlar yaşanabiliyor. Sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Hiç de önümü görmüyorum kamera açısında böyle birilerinin arkasından giderken. Evet, sakin. Hayır! Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam, hiç problem yaşamadık. Okey, gayet okeyiz abicim. Haydi bas, yakalama zamanı. Hatamızı telafi etme zamanı. Çok geç bir fren. Ah! Ah, çok geç bir fren, benim hatam. Sıkıntı yok, tamam. Bir sıra kaybettik. Altıncıyız. Ve bütün herkes önümüzde halen daha. Hiç fark mark yemiyoruz. on saniye fark var. Hepsini yakalayabileceğimiz noktadalar. Ben bu Porsche'ye henüz alışamadım. Bir Porsche dokuz yüz on bir sürüyoruz farkındaysanız. Ee, bu Porsche'ye henüz alışamadığım için aklım Chevrolet'de kalıyor ve Chevrolet'in gidiş ve viraj kapasiteleriyle bunun arasında dağlar kadar fark var. Aman. Ya bu arabanın önden kayması birazcık daha fazlaymış gibi hissettiriyor ama genel olarak viraj kabiliyeti de daha iyi. Sadece şu ön lastikleri oversteer yapmasam çok çok daha iyi gidecek. Piste de henüz alışamadım. Arabaya da henüz alışamadım. Bir kaza. Seni abicim bak. Bir de beni sıkıştırması yok mu? Kardeş sakin olsana sen biraz.
Aman aman. Ne demek yoldan çıkmış oğlum, sen salak mısın? Ben yoldan falan çıkmadım. Oo. Uçarak geldi gene arkamızdaki, şaka gibi ya. Bırakalım da geçsin salak. Bak hala bütün çimenlere giriyor. Beni böyle zora sokacak, arkamdakileri geçireceğim şimdi. Ama biz arka düzlüğe çıkmayı başardık. Güzel. Bas babacığım, şimdi basma zamanı. Önümüzdekiyle beş saniye ki önümüzdeki üçüncü. Arkamızdakiyle iki nokta iki saniye. Henüz yarışın bitmesine elli bir dakika var. Lastik ömrümüz de bir pitte, bir turda ne kadar gidiyor bir yandan da onu gözlemek lazım. Çünkü e, lastik aşımlarını üç x'e düşürmüşler. altı x'teydi normalde ve böylelikle medium lastikler her turda bir bitiyordu. Şimdi hal böyleyken e, kaç tur gidecekler, ne kadar sürede bitecek bilmiyorum. Okey, gayet iyi. Bakayım millet pit yapıyor mu? Pit yapan yok. Allah Allah. O zaman bir tur daha gidecek demek oluyor bu lastikler. İnşallah yanılmayız. İnşallah bizi yanıltmazsınız. Yoldan çıkmış yazısı da orada bakta kalmış. Olur öyle. dokuz saniye düşürdük birinciyle aramızdaki farkı. Haydi yakalayalım şunları. Acaba sert lastik mi takmasa, taksaydık ya? Orta lastikler hata değildir umarım. Yaşayarak öğreneceğiz birazcık. Bakalım üç x'te ne kadar gidiyor bunlar. Aa! Frenlemede hiç bu kadar sıkıntı çekeceğimi düşünmemiştim. Birazcık lastik yemişiz gibi hissediyorum. Biraz fazla lastik kaydırdık sanki. iki nokta bir saniyeye düşürmenin başka bir yolu yoktu ama ikinci tura yeni başlamışken önümüzde yirmi kilometrelik bir yol varken arabayı bu kadar kaydırmak hiç mantıklı değil. Birazcık lastik koruması korumalıydık sanki. Aa! Ya gerizekalı, hangi gerizekalı lastiği kalmış onun ortasında? Arkamdaki iki saniye düşürdüler farkı, önümüzdeki de hızlandı. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Bir, bir buçuk saniye düştü fark. Buraları hatasız dönmeliyiz ki sıkıntı yaşamayalım. Aynı sürelerde dönüyoruz önümüzdekilerle de arkamızdakilerle de. İşte böyle altmış dakikalık yarışlarda millet böyle gerizekalı gibi sürdüğü için erkenden yarıştan çık- çıkıyorlar. Aman. Aman. bir nokta üç saniye ne arkadakiyle ya? Arkadakinde sert lastik mi var oğlum? Ya ben de kötü döndüm buralara eyvallah ama arabamız birazcık daha kaymaya başladığı için yani o da. Ama biz bayağı kaymaya başladık arkadaşlar. Hiç hoş bir durum değil. Şaka maka kayıyoruz yani.
Nereye ya? Hay anam. Nereye gittin ya? Altıncılığa çok hızlı bir düşüş yaşadık. Neyse, arkamızdakinin yirmi iki saniyesi var. Öndekilerle kapışmaya devam edebileceğiz. iki nokta iki saniye ama fark. Hatamızı telafi etmemiz lazım. Ama lastikleri koruyarak bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir dahaki tura pite girişimde lastikleri kesinlikle sert seçeceğim. Yani medium lastikler iki tur atarken bence ortasında bitecek gibi. Bu turun ortasında falan bitecek gibi hissediyorum ben. Arkamızdan gelen iki farklı insan var. İki farklı araba var. Grup halindeler. Farklı bir gruptalar. İnşallah bize zorluk çıkartmadan bizi geçmeyi becerirler. Çünkü onlar bayağı hızlı giden tayfa. İki saniye fark var önümüzdekilerle de acayip kapışıyorlar onlar da var ya. Burada acayip bir kapışma var yani. Ama bu arkadaş hata yaptı. Çimenlere girdi. Ben de böyle hataları çok yaptım kardeş. Üzülme. Burayı frensiz de dönebilirdik ama neyse. Bir, bir saniye düştü oğlum fark. Haydi yapış. Arkadaki farklı klasman arabaları görmek çok canımı sıkıyor şu an. Evet işte bu hata. Çok tatsız bir yerde hata. Geçemedik. Hadi çık artık ya. Oğlum bu araba çimeni var ya, dokununca girmiyor bir daha yola, şaka gibi. Vallahi şaka gibi. İki buçuk saniye fark, yakalam-, yakalamamız lazım. Yakalamamız lazım, evet. Hata yapsın o da, o geçişte hata yapsın. Diğerine hata yaptırdı. <laughs> Kırmızı elemana hata yaptırdı. Kırmızı eleman oyundan çıkacak şimdi. bir nokta dokuz. Hop. Sakin. Lastikler şimdi uyarı vermeye başlar. Ben hissedebiliyorum lastiklerin bitmeye başladığını. Ya bir de öyle bir pist ki vallahi dip gaz gittiğin her yerde acayip lastik yiyor araba. Deli lastik yiyor yani. Evet, bir saniye. Başkasının lastiği keşke benimkinden daha önce bitse de şu lastik avantajımı falan konuşturabilsem. Ama lastik koruyamadım ki hiç. Avantaj halinde de değiliz.
Hayır. Dikkat ha. Hadi şuradan bir rüzgar kap. Haydi oğlum. Arka lastikler bitti. İki tur gidiyormuş demek ki medium lastikler. Pistin sonuna yaklaştık çünkü. Yani e, bunlar iki tur gidiyorsa sertler üç tur gider mi acaba? Ortalarla mı devam etsek yoksa? Evet abi, azıcık daha rüzgar ver. Azıcık daha rüzgar ver. İşte bu. İşte bu. Boz. <laughs> Yakalayalım şunu birazcık daha. Hop. Az daha uçuyorduk farkındaysanız. Kardeş sakin ol. Hepimiz pite gireceğiz günün sonunda. Şimdi mediumların iki tur gittiğini de biliyoruz ya. Ne yapacağım bilmiyorum. yirmi dakika sürdü mediumlar. yirmi dakika. Şöyle de bir yakıt koy. İki tur sonra bir daha pite gireceğiz çünkü. Devam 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 haydi. Önümüzdeki benzin koymadığı için bizden birazcık daha önde çıkıyor şu an. Evet. Aa, pite girmeyenler de var. Evet. Böyle hatalar yapın. Böyle hatalar da yaptırın. Ama elemanla çok yan yana kaldık. Ya kardeş o... Kusura bakma, ben orada bilerek çarpmadım da yani. Farkındaysanız daha sıfır penaltıyla gidiyorum. Oyunda beni hiç suçlu bulmadı şu ana kadar. Bu elemanla da başladığımız yere geri döndük. Çok erken fren yapıyor bence ya. Ya gene arkadan gelen var. Ah, salak gelemedi. <laughs> Baba ben seni geçeceğim ama nerede geçeceğim onu düşünüyorum ben de. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Evet. Ay. Sen baba. Sen dit baba. <laughs> Tamam, şimdi hatasız bir şekilde burayı korumamız lazım. Burayı korumamız lazım. Lastikleri de birazcık daha iyi davranmam gerektiğini düşünüyorum. Deyip sürekli oversteer oluyor olmak da bayağı tatsız.
Müthiş. İşte bu. Bir buçuk saniye fark açtık. Önümüzdekiyle on üç saniye fark var. Toplam otuz dokuz dakikamız kaldı. Fark ederse ne olayım? Bas ulan. Ya şu önümdeki hiç mi hata yapmıyor oğlum? Birebir mi aynı gidiyorsun benimle? Şaka mısınız? Azıcık hata yapsanıza, azıcık çimene girsenize ya. Ama arka düzlüğe beş nokta beş buçuk saniye farkla çıktık. Önümüzdekiyle fark on iki on bir saniyelere düştü ama çok da hoş değil. Belki de onlar pite girmedi diyeceğim. Pite de girmemiş olma ihtimalleri yok. Nasıl girmeden yarım saat araba sürebilirler ki? Sert lastik taksa bile süremez. O yüzden pite girdikleri halleri budur. Nasıl bu kadar geriye düştük onu da anlamadım. Aa, pite girmiş lan birisi. Uy, geçtik bunu. İyi. Üçüncülük tekrar bizimle. Arkamızdakinin yeni lastikleri olacak ama olsun. Aa, ikinci olduk arkadaşlar. Ne oldu ya? Bir tane daha vardı eleman. Yarıştan mı çıktı? Şu an toplamda yarışanların sayısı var ya, bayağı düşmüş olsa gerek. Yani otuz saniyelik farkı kapatmak bilmiyorum nasıl olur ama ben gene elimden geleni yapacağım. Saçmalama. Hay anan ya. Oğlum gelip bana nasıl çarptın ya? Bir de işimiz gücümüz yok şimdi, bu gerizekalıyla kapışmaya çalışıyoruz. Bizim klasmanımızda bile değilsin. Gitsene. Bak bak. Benim yarışımı bozacak ya. Aa! Allah'ım delireceğim. Gerizekalı gene kaza yaptı aptal. Boşu boşuna bana lastik yedirdi ya. iki nokta üç saniye arkamdakinin fark müthiş. Eksik olma bir birader. Geçiş yapmayı beceremiyor. Altında deli gibi bir araba var. Geçiş yapmayı beceremiyor. Şaka gibi ya. Aa! Yarışa gece başladık, sabah oldu. Güneş bayağı geceden daha rahatsız edici. iki nokta bir saniye. Lastiklerimiz bitmek üzere. Dikkat, dikkatli olmamız lazım. Bak bu düzlüğe rüzgar vererek çıkmış olsaydık çok büyük bir hata yapmış olacaktık. Ama iki saniye içerisinde bence rüzgar alamaz. Alamaz diye düşünüyorum ben. sıfır nokta ikide cezası varmış. Son yirmi dört dakika. Bir tane sert lastik koyup doğru yakıtı koyarsak bence yarışta bir daha pit yapmak zorunda kalmayız. Şuraları da düzgün döndüğümüz sürece hiç problem yok.
Müthiş. Aynen öyle kardeş. Ben de farkındayım bu turda pit yapmam gerektiğini. Güzel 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 güzel. Hiç fena değil. iki nokta dokuz saniye farkla geldik buraya kadar. Aa! Aa doğru lan, bu bizden önce pit yapmıştı. Bu hiç iyi olmadı. Hem de hiç iyi olmadı. yirmi dört. Aa. Şöyle bir de yakıt koy. Devam et gitsin. Haydi. Birazcık süre kaybettik galiba. Ya umarım sert lastiklerden pişman olmam. Çünkü dakika hesabı yaptığımız zaman orta lastikler yirmi de küsür dakikalarda gidiyor. yirmi dakika civarlarında gidiyor. Bizim yirmi üç dakikamız var. Son zamanlarımızda zaman kaybetmek istemediğim için e, şimdiden şey yaptım. Sert lastiklerle garantiye oynamak istiyorum. İki tur atacağımız neredeyse garanti zaten. dört turluk yakıt birazcık fazla oldu. üç turluk koysaydık daha iyi olacaktı sanki. Neyse. Biz garanti oynayalım. otuz saniye fark var aramızda. Onun lastikleri bitecek şimdi. Ve bir sonraki tur yüksek ihtimalle pit de yapabilir. Biz stratejik oynamalıyız derken lastiklerimiz mi ısınmadı? Bu ne oğlum? Stratejik oynayarak, doğru hamleleri yaparak yarışı ikincilikte falan tamamlayabiliriz. Bu nasıl bir ışık değişimi birader? Oğlum havanın kararma hızı gerçek mi? Nasıl bir anda bu kadar hava kararabilir? Bir anda yıldızlar çıktı anasını satayım, hiçbir şey görmüyorum gene ya. on beş dakikamız kaldı. yüz yirmi kilometreyi geride bıraktık. Haydi. Ortalama otuz kırk kilometremiz falan kaldı herhalde. Oğlum ya. Ha pite girmiş neyse ki. Pite girmedi zannettim. Dedim ki sıçtık. Eleman şey yaptı diye. Şimdi tam pitten çıkarken yan yana geleceğiz. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah eyvah. Şimdi bütün son on dört dakika boyunca bu elemanla kapışacağız. Yandık. Hayırlısı olsun. Birinci eleman nasıl halen daha pit yapmıyor anlamıyorum. Seni yiyeceğim oğlum. Biraz erken fren yapıyorlar gibi hissediyorum ben ya. Bu arada var ya, sert lastikleri bir gram bile beğenmedim. Fazla yakıt koymuş olmamız dışında sert lastikler büyük bir hata yapmışım gibi hissettiriyor bana nedense. Hadi şu Corvette'i yememiz lazım. Bizden iki yüz üç yüz Newton metrede daha fazla torku var. Ama bizim sanki daha iyi yol tutuşumuz var.
Ama onun lastikleri de daha yeni artık bizimkinden. Bakalım bütün yolu böyle gitme ihtimalimiz de var. Hayırlısı. Birisi hata yapana kadar ya da. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir tepki ya? Böyle tepki mi olur körpte? Aslında tam olarak öyle tepki olur da çaktırmıyoruz. Üç buçuk saniye. İmkansız değil, kapatırız. Adam akıllı oynarsak kapatırız. Arabamız ağır kaldı. Bu kadar yakıt fazla geldi arabaya. Ah. Oğlum karanlıkta burası daha zor bir pist. Görmüyorum lan ben önümü. Uzunları açabilsem keşke. Saçmalama. Saçmalama. Durduramadım yine arabayı. Şaka mı bu ya? Şaka mı bu? Durduramadım arabayı ya. Ah. Üçüncülüğü kabullenip devam etmek istemiyorum hayatıma. Daha fazlasını istiyorum. Gir şu piste, gir. Allah'ım yarabbim, Allah'ım. yedi saniye ne ya? yedi saniye ne ya? Ya o şaka mısın sen? Birazcık çimene dokunmaktan o kadar da zarar gelmez. sekiz saniye çıktı fark. Düşürüyorum düşürüyorum bir daha çıkıyor, şaka gibi ya. Ben düşürüyorum o çıkıyor. Risk aldıkça daha da kötü oluyor. Belki şeyden sıfır virgül iki kilometre <laughs> ya ikinciliği belki alırız ama sekiz buçuk saniye çok şey bir süre. Bu kadar büyük bir fark varken o ceza hiçbir haltımıza yaramaz bizim. Birazcık daha iyi olmamız lazım son altı dakikayı. Aa! Şaka gibi. Arkadaşlar üçüncülüğümüz hayırlı olsun. İyi bir üçüncülüktü. Yani sert lastiklerle ikinci turumu bitirirken lastik ömürlerinin daha yarısına geldiğimde görünce biraz üzülmedim değil şahsen. Biraz daha iyisini yapabilirdik. Ee, full sert lastiklerle oynayarak kesinlikle daha az pit stop yapar ve çok daha iyi bir yarış sonucu elde edebilirdik. Sert lastiğin bu kadar da uzun gittiğini düşünmemiştim. Artık yarışımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani zordu ya. Üçüncülük gene eyvallah da.
Keep the car on track to avoid more penalties.
Sağ ol canım ya. Teşekkürler yani uyarı için. Yani yüz altmış yedi kilometre yol gittik.
Nice work out there. You finished P three.
Gördüğünüz üzere zaten çoğu insan çıktı maalesef ki. Ya bu altmış dakikalık yarışların böyle bir Bir şey var lan. Bir göreydik yarış sonuçlarını. Ama podyumda yorum, yerimizi alıyoruz. Porsche bizle birlikte üçüncülük hiç yoktan iyidir. Dediğim gibi ben üç çarpı üç lastik aşınmasında sert lastik taksaydık kesinlikle daha iyi olacağını tahmin etmeliydim ama edemedim maalesef ki. Yani birinci grupta sadece üç insan <laughs> kalmış. Bizim grubun birincisi yüz yetmiş yüz yetmiş kilometre gitmiş. Biz yüz altmış yedi kilometre gitmişiz. Bence gayet okey. Vallahi Forza Motorsport böyleydi. Bence penaltı sisteminin iyileşmesi çok çok iyi olmuş. Doğru kararlar. Çok sevindim. Online stabilizasyonu da geliştirmişler. Oyunun stabilizasyonu da gelişmiş gibi hissettim ben. Oynarken yediğim dropların azalmış olması falan çok daha iyi. Oyunun problemsiz açılıyor olması da artık şükürler olsun dedirtiyor. Siz de düşüncenizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kick yayınlarımızı kaçırmayın. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.